Enes
Evet hocam.
Erçağlar değil mi?
Evet hocam, doğru.
Enes Erçağlar bize e, geldin biraz evvel.
Evet.
E, dayının tedavisi vardı.
Evet hocam.
Evet. Sonra ne oldu?
Hocam ilk başta dayım için geldik zaten.
Evet.
Yani ben onu görünce ben de yaptırmak istedim.
Evet.
Yani iyi geldiğini görünce.
Tedaviye girmek istedin.
Evet, ben de tedavi olmak istedim.
Evet.
Yani şu an onda
Muayeneden geçtin. Muayeneyi biraz anlatır mısın? Türkiye'de olmayan bir yöntem.
evet, yani daha önce hiç bu şekilde ne bir yerde muayene gördüm veya oldum.
Kulaktan check-up bu.
Evet. Hiç, hiç duymadım.
Ee, bir şey söylemiyorsunuz. Her şeyinizi biz ortaya çıkarıp
Evet. Evet. Yani ben daha hiç neyim olduğunu söylemeden siz bana hepsini takır takır list evet.
ruhsal ve bedensel düzensizliklerinizi söyledik.
Evet, listeleyip listeleyip verdiniz.
Tespit edip söyledik. Şimdi vücudunuzu bir e, düzene koyduk. Onların sigortalarını takar gibi. Şimdi vücudunuzdan nikotinin, e, kendi nikotininizin salgılanmasını sağladık. Vücudunuzdaki o bazı düzensizlikler ortadan kalktığı için, sizin nikotine bağımlılığınız kırıldığı için burnunuz daha önce tıkalıydı.
Açıldı.
Şimdi akciğeriniz,
Şu an açık. Şu anda açık hissediyorum.
ağzınız kupkuruydu.
Şu an sulu.
Değil mi?
Evet.
Peki bunların hepsini biz yaptığımız nikotinik reseptörlerin uyarılmasıyla ortaya çıkardık. Vücudunuz normale döndü.
Evet.
Tiryakilik bittiğinin işaretleri bunlar. Peki biz test yapıyoruz biliyorsunuz. Yaptığımız tedaviden eminiz. Emin olduğumuz için de size getirdiğiniz sigaranızı, işte içtiğiniz sigaradan bir tane test amaçlı içirtmeye çalışıyoruz.
Evet.
Test yapalım mı?
Yapalım hocam.
Canın sigara istiyor mu peki?
Çok istiyor hocam.
Çok mu istiyor yoksa çok açlık içinde misin?
Yani
Yani yoksa o kırıldı mı o istek? Yani test yapacağız zaten.
evet hocam.
Test yapacağımız için e, o açlığın kaldı mı? Yoksa bu testini yapacağız zaten.
Evet hocam.
Orada bir yanlış anlaşılma olmasın.
Evet.
E, peki e, biraz evvelki o tedaviye girmeden önceki o sigara isteğin kaldı mı?
Yok hocam. Yok hocam, o kalmadı.
Heh.
Evet.
Testi bekliyorsun.
On, evet hocam, testi
Testte ne olacağını görmek istiyorsun.
Evet hocam.
Şimdi üç yudum çekiyorsun. Biraz evvel dayında olduğu gibi sen de üç yudum çekiyorsun. Vücudunun tepkisini ölçeceğiz, göreceğiz ve ona göre üç yudum çek. Akciğere gönderiyorsun.
Evet, vücudunun ne olduğunu daha önce daha önce çekerken böyle bunu yaşıyor muydun?
Yok hocam. Tadı tadı kötü gelmeye başladı.
Şöyle bir kokusunu da al istersen. İçmek istiyor musun?
İstemiyorum hocam.
Hayırlı olsun diyelim mi dayın gibi?
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Sizden de e, senin gibi genç, senin gibi yakışıklı, sağlıklı bir insanın kendi hayatında güzellikler yaşaması ve o sağlıklı yaşama yeniden geri dönmen için, gençliğini doya doya yaşaman için hoş geldin diyeceğim.
Teşekkürler. Hoş bulduk hocam.
Ve bunu da Amerika'ya ve İsrail'e göndereceğim. Bu füzeler orada patlasın inşallah.
İnşallah hocam.
Peki.
Kafalarına patlasın.
Evet. İnşallah diyoruz ve ee, hoş geldin yeni yaşama.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.